İnsanlara iyiliği emreder, kendisini unutan insanlar Allah Azze ve Celle'nin karşısında, Allah Azze ve Celle'nin huzurunda büyük bir azap görecekler. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde dedi ki, Estaizu billah, اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Siz insanlara iyiliği emrediyor da kendinizi unutuyor musunuz? وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Ve siz kitabı da okuyorsunuz. اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Yine de akıllanmayacak mısınız dedi Allah Azze ve Celle. İnsanlara nasihat eden ama kendi nefislerini, kendilerini unutan insanların cehennemdeki hallerinden bahsetmek istiyorum abiler sizlere. Dünyada insanlara nasihat ediyoruz. Dünyada insanları uyarıyoruz. Her biriniz kardeşler, mesela bugün bir mescit ortamındayız ama ben inanıyorum ki biraz sonra bu ders bittiğinde, şu an ben sizlere nasihat ediyorum. Bu ders bittiğinde bazı kardeşlerimiz birbirlerine nasihat edecekler. Bu ders öncesinde öyle zannediyorum ki bazılarınız yan yana oturduğunuz birbirinize nasihatlerde bulundunuz. Veya bazılarınız iş ortamında veya bazılarınız aile ortamında sürekli birbirinize nasihat ediyorsunuz değil mi? Ama muhakkak birbirlerimize bir şeyler anlatıyoruz. Birbirimizi Allah'ın kitabına, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine yönlendirmeye çalışıyor veya kötülüklerden sakındırmaya çalışıyoruz. Yani her birimiz aslında bir nasihatçıyız. Bundan dolayı her birimizin üzerine alınması gereken çok şey var kardeşler bu dersimizde. İnsanlara dünyada nasihat eden ama kendi nefislerini unutan o insanların, bizlerin kıyamet gününde cehennemde halleri nasıl olacak? Allah Azze ve Celle bizleri muhafaza etsin. Öncelikle kardeşler bu nasihatim kendime. Allah Azze ve Celle beni ıslah etsin. Allah Azze ve Celle beni hakka yönlendirsin. Rabbim bizleri terbiye etsin. Size nasihat etmiş olduğumuz şey de öncelikle bizleri rızıklandırsın. Daha sonra aynı duaları sizin için yapıyorum. Rabbim sizleri hayırlara eriştirsin. Rabbim sizlerin nasihatini yapmış olduğunuz şeylerle amil kılsın. Aksi takdirde kardeşler bizler için hüzün, hüsran olacaktır Allah Azze ve Celle'nin katında. Abiler, dünyada insanlara nasihat eden, dünyada insanları güzel amellere yönlendiren veya kötülüklerden sakındıran insanlar eğer bu yapmış oldukları nasihatlerin gereğini kendi hayatlarında yaşamıyorlarsa Allah Azze ve Celle'nin katına rezil ve rüsvay olarak diriltilecekler kardeşler bu insanlar. Eğer siz birilerine nasihat ediyorsanız, bir kardeşinizin elinde tutuyor, kardeş şu kötüdür bu iyidir bunu yap diyorsanız, ki yapmanız lazım normalde. Bu Allah Azze ve Celle'nin bu ümmeti seçkin kılmasının en büyük sebebidir. İyiliği emretmeleri ve kötülükten nehyetmeleri. Ama bunu yapıyor, nasihati yapıyor ama kendimiz amel etmiyoruz. Veya kardeş ya pazartesi perşembe oruçlarını tut, pazartesi perşembe oruçları çok faziletlidir diyorsak ama biz tutmuyoruz. Ve karşı tarafa bunu söylediğimizde de sanki biz de tutuyormuşuz gibi söylüyorsak Veya kardeş gece namazları kıl ki gece namazlarında çok büyük bir ecir var diyor. Sanki karşı tarafa ben de yapıyorum, gece namazını ben kılıyorum ha bilgin olsun gibi bu izlenimle, bu varsayımla, bu algıyla karşı tarafa bunu anlatıyorsak biz nasihat etmiş olduğu şeyle gereği gibi amil olan kullardan değilsek bizim için bir azap olacaktır kardeşler. Elbette bunun örneklerini sizler çoğaltabilirsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kendisini unutan insanlar Allah Azze ve Celle'nin karşısında, Allah Azze ve Celle'nin huzurunda büyük bir azap görecekler. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde dedi ki Estaizu billah اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Siz insanlara iyiliği emrediyor da kendinizi unutuyor musunuz? وَاَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابِ. Ve siz kitabı da okuyorsunuz. اَفَلَا تَعْقِلُونَ. Yine de akıllanmayacak mısınız dedi Allah Azze ve Celle. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz ama sizin hayatınızda hiçbir karşılığı yoktur. Ve karşı tarafa da şöyle bir izlenim veriyorsunuz. Ben bunları yapıyorum. Sanki ben bunları yapıyormuşum gibi bir izlenim veriyorsunuz. Allah Azze ve Celle bizleri ıslah etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki aleyhissalatü vesselam, kıyamet gününde bir tane insan, bir tane adam getirilecek, tam cehennemin ortasına atılacak. Ve cehennem ehli ona bakacaklar. Diyecekler ki bu falanca bize dünyadayken nasihat eden, bizleri hayra yönlendiren adam değil miydi? Evet, ittifak edecekler bu konuda. Sonra soracaklar. Diyecekler ki ey falanca, sen dünyadayken bize şu güzeldir bunu yapın, şu kötüdür bundan sakının diyen değil miydin? Evet, ben öyle bir kimseydim ama ben size anlatmış olduğum şeyleri ben kendim yapmazdım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah azze ve celle bu kimseyi cehennemin ortasına atacak. İnsanlara iyiliği emreden, insanlara güzel vaaz ve nasihatlerde bulunan ama kendisi yapmayan bir kimse. Allah azze ve celle'ye sığınırız.